Raze'i ben alacaktım ya. Deniyorum Raze'i işte.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
Sen ne alacaksın Elif?
Bilmem, ben rastgele seçiyorum valla.
Sage'i al bence.
Sage ne be?
Siyah saçlı, yeşil küpeli.
Bir tane uçan şey var ya.
Jet mi?
Evet.
Hı hı.
Hadi al bakayım onu nasıl oynayacaksın, çok merak ediyorum.
Bu ne? Astra. Oo, bu çok havalı. Ben bunu istiyorum.
Ya çocuğum niye onu alıyorsun? O çok zor.
Gitti en zor karakteri aldı.
Tamam tamam. Aa, değiştiremiyorum. Niye?
<laughs> Çünkü seçtin.
Ya ama hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu işi şunlara öğretelim.
Aa, silah alamıyorum. Hiçbir şey yok.
Tarek gitti.
Tamam, aldım bir tane. Burada yetenekler var diyor. Bir şeyler diyor.
Alarm botu çıktı.
<chuckles> Aldığın silah da klasik.
Sarmal bomba yolda.
<chuckles>
Klasik mi? Bir yerde silahlar var.
Sarmal bomba yolda.
Şunları alayım.
Abla şey bak o
Nasıl alınıyor?
Bak
kötü o kötü abla
Gel gel.
burada bak şey var.
abla abla bak.
Gel.
Yeşil bak,
Bunu mu alayım?
Al bak bunu al.
mavi var bak.
Abla.
Al.
Onu mu? Aa, hepinize teşekkür ederim. Ne kadar bonkörsünüz.
<laughs>
<chuckles> Abla B'ye bas bak o sol taraftan 5.
Ulan Elif.
silah 4. silah al. O en iyi silah.
Yok ki oğlum bende.
Abla
Hiçbir şey yok.
abla tüm paranla skin almışsın çünkü. <chuckles>
Para mı var? Ne parası lan?
Gel gel, oyun başladı ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Tamam ya. Of, geldim. Nerede?
Gel gel abla buradalar gel.
Hii, kör oldum. Bu ne?
Sky
Oğlum ne yapıyorsun?
Işık bir şey Işık bir şey oldu. Başka yere geldim.
Ya Sky sana kör attı.
Başka.
Gel beni takip et gel.
Ay tamam.
Al. Bir de bunu al.
Sen tamam. Efledim. Hadi gidelim.
Hadi gel. Sana güzel silah
Botu geri
Neredesin kanka?
verdim.
çekiyorum. Bot dönüyor.
Nereye gittin? Nereye gittin?
Gel gel. Buradayım buradayım. Gel. <laughs>
Aa öldüm.
Adam var kanki galiba.
Eksi 50 Viper öldü.
Galiba.
Dalgalı bir şeyler olunca adamlar oluyordu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bak
Son oyuncu.
<chuckles>
Yapmayın ya. Ben alamam.
Son 30 saniye.
kanka
Taret
Abla yok kötü yok.
alırsın.
benden daha iyi ya.
Arkala bence ya. Arkalama var mı burada?
Spike yerleştirildi.
Var var her şey var.
Ulan.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
Sen böyle al. Sana hangi skin yok abla senin?
Benim hangi skinim yok? Bilmiyorum ki.
Vandal'ın da skin yoksa Vandal'ı alacağım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kral.
Ay!
Uf kanka.
<chuckles> Güzel güzel vurdun güzel.
Ay biraz şey oldu.
Adamların içine neden giriyorsun?
Aa, oyun başlamış.
Alarm botu kuruluyor.
Çekeyim bizim Hyper'ı.
Kanka pardon. Hiç dikkat etmedim. Oyun başlamış.
Tarek gitti. Buldum.
Ben şey yapıyorum sanıyordum ya.
Botları siliyorum.
Yetenek kullanacağım. Bakayım neler oluyor.
Dolduruyorum.
<laughs>
A'da düşman
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ha bunlar çok kolay ya.
Hı hı. Bak ışıklı ışıklı.
Zaten Vandal var.
Ulan beni neden kör ediyorsun?
Bilmiyorum.
Dolduruyorum. Bomba yolda.
Siz bu karakterle hiç oynadınız mı?
Ben bir kere oynadım ve bir daha asla oynamadım.
Sarmal bomba yolda.
C'ye basayım. C ne yapıyor? X'e bas diyor.
Abla X, her şeyini X'ten yapıyorsun sen.
Aa, oha
Ya.
Astra
ışınlandım.
Ya haritayı havada görüyorsun ama çok öyle kalma, seni öldürebilirler.
<chuckles> A geliyorlar, A geliyorlar.
Yine mi ya?
Adam şurada bak. Şurada doğru ışınlanmış.
Başaramadık abi.
Uyan uyan Elif, kalk, geldiler.
Tamam. X mi yapacağım?
Şahin uçtu.
Geldim.
Kaç megabayt bu? Ona göre indir.
Bilmiyorum ki ben PC yapıyorum. Bunun mobili var mı? Yoktur değil mi?
<chuckles> Yok abla yok.
Burada gelin.
Spike B'de düştü.
Gelin.
Yokmuş aşkım bunun mobili. Geliyorum. Aa ölmüşüm.
Sarmal bomba yolda.
Ya o adam niye oraya bakıyor ya?
Bir düşman kaldı.
Sağlıklı düşünemiyordu.
Aynen.
Helal size be.
Bak.
Burayı geçemeyecek.
Bir daha ineyim.
Şuraya yazıyorum.
Narpi abla senin mandalının hangisi?
Ya teşekkür ederim.
Ana!
Aa Zafer dedi, ne oldu ki?
Savunucular kazandı.
Ne ara bitti?
Sen çok iyi oynadığın için FF verdiler.
Adamlar teslim oldu. Alın siz kazanın dediler abla.
13'e 1.
Ha, pes mi ettiler?
Aynen.
Evet, sen çok iyi oynadığın için artık pes ettiler. <laughs>
Artık bir usta oyuncusun.